Herkese merhaba, ben Gizem. Bir Suç Meselesi podcast serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bir masal gibi başlayıp ne yazık ki mutlu sonla değil bir suçla sonuçlanan bir olaydan bahsedeceğiz. Sonuna kadar ilgi ve heyecanla dinlemenizi umuyorum. Ayrıca olayla ilgili yorum ve düşüncelerinizi Bir Suç Meselesi Instagram hesabımızdan paylaşırsanız çok memnun olurum. Yeni bölüme başlamadan önce yaşanan iki günlük gecikme için kusura bakmayın demek istiyorum. Biraz rahatsızdım, olayımız hazırdı ancak vaka dosyaları ile ilgilenemedim. Dinlenmem gerekti biraz. Ee, yazıp soran arkadaşlara ilgiyle takip ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Merak edenler için bir değişiklik olmadığını da belirteyim. Bundan sonra yine her çarşamba yeni bölüm yayınlanacak. Sadece bu haftaya özel olarak cuma gününe böyle bir sarkma oldu. Olayımıza geçecek olursak bugün Florida'ya gideceğiz hep birlikte. Sene bin dokuz yüz altmış üçte Werner adında genç ve yakışıklı bir adam Florida'ya yeni taşınmış ve evini yerleştirmekle uğraşıyor. Bu esnada da geçmişinde yaşadıklarını düşünerek mutluluğu aradığı bu yeni yerle alakalı hayaller kuruyor. O esnada on dokuz yaşında olan bu genç adam Almanya doğumlu. Tüm çocukluğu da İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma Alman harabelerinde zorluk içerisinde geçmiş. Florida'ya da zengin olmak ve daha rahat ve huzurlu bir hayata kavuşmak hayaliyle gelmiş. Werner buraya gelmesinden çok kısa bir süre sonra bir genç kadınla tanışıyor. Hayallerinin peşinden koşmaya devam ederken bir taraftan da Cruz ismindeki bu kadınla da arkadaşlık etmeye başlıyor. Fakat zamanla Werner ve Cruz arasındaki ilişki romantik bir ilişkiye dönüşüyor. Yaklaşık bir sene sonra da hayatlarını birleştirmeye karar veren ikili evleniyorlar. Sene bin dokuz yüz altmış altıda, yani evliliklerinden yaklaşık iki sene sonra çift Florida'da beklediklerini bulamayarak Chicago'ya taşınıyorlar. Werner oldukça hırslı bir adam ve Chicago'da Florida'da yakalayamadıkları bir fırsat yakalamasının üzerine bir saniye bile beklemiyor. Bu fırsat bir dükkanla ilgili. Werner burada araba teybi ve teyp malzemeleri satan, aynı zamanda da bu cihazların kurulumunu yapan bir şirket kuruyor. Başlangıçta kulağa pek de havalı gelmeyen bu iş Werner'ın hırsı ve azimli kişiliği nedeniyle inanılmaz derecede büyüyor ve Werner çok para kazanmaya başlıyor. Hatta o tarihlerde kendisine Chicago'daki teyplerin kralı denmeye başlanıyor. İş hayatının yanı sıra aile hayatında da işlerin çok iyi gidiyor olması Werner'a sonunda mutluluğu burada bulduğunu düşündürüyor. Nitekim sene bin dokuz yüz altmış beş ve altmış yedide de hayat ona iki güzellik daha veriyor. Bu güzellikler de kızları Stephanie ve Eva. İki çocuğun ardından iyice genişleyen bu aile bir süre tamamen sorunsuz ve keyifli bir şekilde yaşamaya devam ediyor.
Tam bu kısımda Werner'la alakalı ufak bir bilgi vereyim. Aslında genel hatlardan bu adamın nasıl bir gençliğe sahip olduğu çıkarılabilir olsa da olay hızla ilerlerken bunu yapmak çok da mümkün olmayabilir. Werner on dokuz yaşına kadar Almanya'da yokluk içinde yaşıyor sizin de bildiğiniz gibi. Ve ardından da direkt Florida'ya taşınarak burada yeni bir hayat kuruyor. Kısa sürede evleniyor, iş kuruyor ve bir de iki çocuğun sorumluluğunu üstleniyor. Haliyle Werner'ın gençliğini asla yaşayamamış olduğunu söylemek sanırım pek de yanlış olmaz. Elbette Amerika'daki hayatını bu şekilde kurgulamak kendi tercihiydi bir yetişkin olarak. Haliyle gençliğini yaşayamamış olduğunu Werner'a acımak için değil, bundan sonra anlatacaklarımı neden yaptığını anlamak için belirttim. Sene bin dokuz yüz yetmiş yedide Cruz, Werner'la ilişkilerinde çok şeyin değiştiğini, Werner'ın yetişkin bir adam gibi değil, hiçbir sorumluluğu olmayan bir üniversiteli genç gibi davrandığını düşünüyor. Her ne kadar Werner'la konuşup sorunlarını çözmeye çalışsa da sorunları çözüme ulaşmıyor ne yazık ki. Bunun üzerine çift aynı sene içerisinde ayrılıyor ve Cruz çocukları da alarak Florida'ya geri dönüyor. Bunun üzerine Werner tamamen yalnız kalıyor. Asla genç insanların vakit geçirdiği bar ve diskolara gitmeye fırsat bulamamış olan bu adam artık bu mekanlarda takılmaya başlıyor. Çoğunlukla kendisinden çok daha genç insanların bulunduğu bu yerlerde olmanın ona kaybettiği gençliğini kazandırabileceğini düşünüyordu belki de. Werner sabahları işe gidiyor, çalışıyor, akşamları da kazandığı parayı çoğunlukla bu mekanlarda harcıyor. Bir gün Werner bir striptiz kulübü keşfediyor ve buraya gitmeye karar veriyor. İçkisini yudumlayıp dansçıları izlerken bu dansçıların birinden çok etkileniyor. Etkilendiği bu kadın yirmi dört yaşındaki Debra. Debra sahiden oldukça güzel ve etkileyici bir genç kadın bu arada. O dönem Debra ile tanışan herkes de bundan bahsediyor zaten. Debra kendisiyle ilgilendiğini fark ettiği bu adama bir şans vermeye karar veriyor. O akşam ve daha sonrasında da birlikte vakit geçirmeye başlıyorlar. Ve tanışmalarından yaklaşık iki ay sonra herkesi şok eden bir kararla evlenmeye karar veriyorlar. Herkes bu evlilik için çok erken olduğunu düşünüyor haklı olarak. Özellikle Cruz bu durumdan çok etkileniyor. Hem ayrılıkları çok yeni olduğu için bu durum onu üzüyor, hem de çocuklarına bunu nasıl açıklayacağından emin olamıyor. Ancak Werner ve Debra kimseden etkilenmeyerek kararlarının arkasında duruyor ve daha önce de belirttiğim gibi ilişkilerinin tam ikinci ayında evleniyorlar. Zamanla Werner çocuklarını ihmal etmeye ve aramamaya başlıyor. Bunun üzerine Cruz, kızların babalarıyla daha rahat görüşebilmesinin yollarını aramaya başlıyor. Çünkü kızlar olumsuz yönde etkileniyorlar bu durumdan. Babaları onları terk etmiş gibi hissediyorlar aslında. Cruz bunun üzerine tekrar Chicago'ya taşınma kararı alıyor ve bu sayede çocuklarının babalarıyla görüşerek daha iyi hissedebileceklerini düşünüyor.
Cruz ve kızların Chicago'ya dönüşünün ardından işler biraz karışıyor. Werner'ın kızlarıyla görüşmesinden rahatsız olan Debra sorun çıkarmaya başlıyor. Bir gün Eva ve Stephanie babalarının evine gidiyorlar. Evde Debra'nın dokuz ve on bir yaşındaki iki çocuğun görmesine pek de uygun olmayan fotoğraflarının nasıl olduğunu görüyorlar. Bu durum iki kıza çok garip hissettirmiş. Bunu görmemeleri gerektiğini anlamışlar ve neden evin ortasında böyle fotoğrafları olduğuna anlam verememişler o yaşta bile. Fakat Debra çocukların bunu görmesinden rahatsız olmak bir yana epey keyiflenmiş görünüyormuş. Bu esnada Werner da yeni eşi ne isterse onu yapıyor elbette. Tanıyanlar Debra'nın oldukça manipülatif bir insan olduğunu ve herkesi kolayca kandırabilecek biri olduğunu anlatıyorlar. Ne demek istediğimi hikayenin sonlarına doğru anlayacak ve çok şaşıracaksınız. Şimdilik böyle ufak bir bilgi vermiş olayım. Olayımıza geri dönecek olursak Werner zamanla kızlarını çok daha az görmeye başlıyor. Ancak yavaş yavaş Debra ile olan ilişkisinde de sorunlar çıkmaya başlıyor. Debra çok fazla para harcıyor. İnanılmaz gösteriş meraklısı ve aslında sadece bununla var olan bir kadın o. Bu durum yavaş yavaş Werner'ın işine de yansımaya başlıyor. Her günün sonunda Debra gelerek dükkanda gün içerisinde kazanılan parayı alarak gidiyor. Aslında Debra hep böyle biriydi. İlk zamandan itibaren Werner'ın parasını harcamaktan çok keyif alıyordu. Arkadaşları Werner'a dikkatli olmasını söylediklerinde ise Werner onlara onun bunu yapmasında hiçbir sorun yok, onun eğlenmesini seviyorum diyordu. Ancak yavaş yavaş dükkan batma noktasına gelince Werner da rahatsız olmaya başlıyor bu durumdan. Bu düzenin bozulmasını istemeyen Debra bu tavrını değiştirmediği için de tartışmalar başlıyor aralarında. Bu durumdan çok bunalan Werner dertleşmek için sık sık Cruz'u aramaya başlıyor bu arada. Aslında bizlerin çok alışkın olduğu bir durum olmasa da kimi çiftler ayrılıktan sonra da sağlıklı iletişim kurabiliyorlar dostça bir şekilde. Sonuç olarak Cruz Werner için çok üzgün ancak yapabileceği bir şey yok çünkü Werner ne olursa olsun Debra ile birlikte olmak istiyor. Bir gün Werner Cruz'u oldukça geç bir saatte arıyor. Cruz onun çok telaşlı olduğunu anlıyor sesinden. Werner Cruz'a hemen eşyalarınızı toplayıp buradan gitmelisiniz. Kızları hemen hazırla ve onları güvenli bir yere götür. O sizin için geliyor diyor. Cruz Werner'a kimden bahsettiğini sorunca da Debra'nın onları öldürmeye geleceğini, onlar için endişe ettiğini söylüyor. Cruz şok oluyor tabii. Eski eşinin yeni eşi neden onu ve kızları öldürmek istesin anlam veremiyor. Ancak Werner'ın sesindeki endişe oldukça samimi, haliyle hiç sorgulamadan kızlarına ufak bir valiz hazırlıyor ve farklı bir eyalette yaşayan ailesinin yanına gidiyor. Tüm hayatlarını, özellikle de ufak iki çocuğun okulunu ve arkadaşlarını bir gecede geride bırakmaları eminim çok zor olmuştur. Ancak buna mecbur kalıyorlar Werner'ın uyarısı üzerine.
Gelelim bu aramayı yapmadan önce Werner'ın neler yaşadığına. O gece Debra, Werner'a çocuklarıyla görüşmesini istemediğini söylüyor. Werner ona onların kızları olduğunu, onları sevdiğini ve neden sorun çıkardığını anlayamadığını söylüyor. Debra'nın konuyla alakalı elbette mantıklı bir açıklaması yok. Werner'ı paylaşmak istemediğinden bahsediyor yalnızca. Werner Debra'ya istediği cevabı vermeyince de Debra, sen onlarla iletişimini kesmezsen ben bunu kendi yöntemlerimle yaparım diyerek evden çıkıyor. Debra o an o kadar histerik ki Werner onun Cruz ve kızlara zarar vereceğinden emin. Onu durduramıyor ve bunun üzerine Cruz'u arayarak kızlarla birlikte kaçmasını söylüyor. Cruz ve kızlar gittikten sonra da Debra ve Werner'ın ilişkisindeki sorunlar devam ediyor. Hatta devam etmek bir yana oldukça da şiddetleniyor aslında. Werner, Debra'nın başka erkeklerle flört ettiğini düşünüyor. Bu düşüncesinin dayanağı eve geç gelmesi, kendisiyle eskisi kadar ilgili olmaması gibi şeyler. Ancak çok yakın zamanda Werner bir dayanağa ihtiyacı olmadan bu durumu öğrenmek zorunda kalıyor. Birlikte eğlenmeye gittiği mekanlarda Debra hiç çekinmeden başka erkeklerle flört etmeye başlıyor. Werner asla orada yokmuş gibi davranıyor. Bu arada bu mekanlarda başka erkeklerle harcadığı parayı da yine Werner'dan alıyor. Bu noktada işin bana göre ilginç yanı Werner'ın buna sesini çıkarmadan Debra ile ilişkisine devam etmesi açıkçası. Yani birlikte eğlenmeye gidiyorlar. Debra gittikleri yerde içki parasını Werner'dan alarak başka erkeklerle eğleniyor ve ardından ikili evlerine geri dönüyorlar. Fakat bir süre sonra Debra bir adamla ilişkisini epeyce ilerletiyor. Bu adamın ismi John. John ve Debra bir gece kulübünde tanışıyorlar ancak ilişkileri ilerliyor. John Debra'yı görmeye dükkana geliyor. Yine Werner'ın gözleri önünde ilişkilerini yaşamaya devam ediyorlar. Hatta bir gün Werner işten eve geldiğinde ikiliyi kendi evinde yakalıyor. Ancak hiçbir şey görmemiş gibi üst kattaki odasına çıkıyor. Debra da o esnada Werner'ın kendilerini gördüğünü biliyor ancak bu durumu umursamıyor. Dediğim gibi Werner'ın bu olanlara tepkisini oldukça ilginç buldum ben. Neden tüm bunları kabul ederek ilişkiye devam ettiğini anlamak pek mümkün olmasa da Debra'nın eve çok geç ve çıplak bir şekilde geldiği bir gün Werner'ın sabrı taşıyor ve Debra'ya evden gitmesini söylüyor. Debra söyleneni yapıyor, histerik bir şekilde tehditler savurarak tabii. Bu olayın sonrasında mesele yine çok şaşırtıcı bir şekilde ilerliyor. Artık Debra olmadığı için Werner kızı Eva'yı yanına çağırıyor. Uzun bir süredir babasını görmeyen Eva mutlulukla kabul ediyor elbette bu teklifi. Werner ve Eva oldukça keyifli vakit geçiriyorlar birlikte. Tabii bu esnada Eva ergenlik çağında bir genç kız ve babasından ayrı bir şekilde de vakit geçiriyor. Bir gün babasıyla gittikleri bir eğlence mekanında Debra'ya rastlıyorlar ve Werner şaşkınlık içerisinde Eva ve Debra'nın bu süreçte birlikte vakit geçirmekte olduklarını öğreniyor.
Debra'nın Eva'ya nasıl ulaştığıyla alakalı net bir bilgi olmasa da Debra'nın Werner'ın evini izlediğini ve işte olduğu anlardan birinde Eva ile iletişim kurduğunu düşünüyor Eva'nın ailesi. Demin de söylediğim gibi karşılaştıkları bu mekanda Debra Eva ile oldukça ilgileniyor ve Eva çok eğleniyor gibi görünüyor. Eva, Debra ile takıldıklarını ve çok eğlendiğini Stephanie'ye anlatıyor ve Stephanie kardeşi için epey endişe ediyor bu noktada. Ona uygun biri olmadığını düşünüyor Debra'nın. Hem yaşça ona uygun değil çünkü Eva'dan çok büyük Debra, hem de karakter olarak da pek uygun olmadıklarını düşünüyor. Ancak Eva Debra ile görüşmeyi kesmiyor. Hatta babasının Debra'ya haksızlık etmiş olabileceğini düşünmeye başlıyor. Nitekim Werner da kızıyla bu kadar güzel iletişim kuran bu kadına haksızlık etmiş olabileceğini düşünerek onunla tekrar iletişim kurmaya başlıyor. Yani gerçekten de kızlarını öldürmekle tehdit eden, kendi parasıyla kendisini gözleri önünde aldatan Debra'yı yanlış anlamış olabileceğine inanıyor. Debra'nın oldukça profesyonel bir oyuncu ve yalancı olduğunu söylemek bu noktada pek de yanlış olmaz sanıyorum. Fakat Eva döndükten kısa süre sonra Werner Debra'yı pek de yanlış anlamadığını, bu kadının John'la ilişkisine devam ettiğini ve kendisini yalnızca bir para kaynağı olarak gördüğünü fark ediyor. Sonunda Werner Debra ile birlikte olmanın yanlış bir karar olduğuna ve ayrılmak istediğine karar veriyor. Ancak Debra'nın genel ruh hali onu ürküttüğü için başlangıçta bunu konuşamıyor onunla. Fakat en sonunda cesaretini topluyor ve Debra'ya ondan ayrılmak istediğini, sürekli olarak aldatıldığı bu ilişkiye devam etmenin onu yıprattığını ve bunu istemediğini söylüyor. Werner'ı çok şaşırtan bir şekilde Debra onun bu kararını anlayışla karşılıyor. Hatta ona bunu istemiyorum ancak madem bunu istiyorsun seni mutlu etmek için bunu yapacağım diyor. Werner dediğim gibi oldukça şaşkın elbette. Ancak bir nebze de olsa rahatlıyor ve Cruz ve kızları tekrar Chicago'ya çağırıyor bu durumu anlatarak. Onlara Debra'dan ayrılacağını ve artık güvenliklerini tehdit edecek bir şey olmadığını söylüyor. Bunun üzerine Cruz ve kızlar Chicago'ya geri dönüyorlar. Cruz'un ilk dikkatini çeken dükkanın hali oluyor. Dediğine göre eskiden oldukça sükse yapan bu dükkan bir harabeye dönüşmüş. Hem bakımsız kalmış hem de artık satılacak neredeyse hiçbir şey kalmamış. Ancak Cruz ve Werner birlikte çalışmaya başlayarak dükkanı toparlamaya ve eski günlerine getirmeye çalışmaya karar veriyorlar bu sayede. Ve bir aile olarak eskisi gibi sık sık vakit geçirmeye başlıyorlar. Bu esnada Werner her ne kadar Debra sessiz kalmış olsa da biraz endişeli. Bir gün hayat sigortası poliçesinde bir değişiklik yapmak için ilgili personeli arayarak Debra'yı bu poliçeden çıkarmasını istiyor. Ondan boşanacağını anlatıyor bu kişiye. Yani başına bir şey gelirse Debra'nın onun hayat sigortası dolayısıyla bir ödeme almasını engellemeye çalışıyor.
Telefondaki personelin poliçedeki kişileri Werner'ın istediği şekilde güncellediğini söylemesinin üzerine de biraz da olsa içi rahatlıyor. Fakat Werner gitgide daha da endişeli görünmeye başlıyor. O sıralar avukatına giderek Debra'nın kendisini öldüreceğini düşündüğünü söylüyor. Werner ona Debra'yı bir telefon kulübesinde telefonla konuşurken gördüğünü, biraz yaklaşınca da onun endişeliyim, cesedi ne yapacağımızı hala bilmiyoruz dediğini duyduğunu anlatıyor. Açıkçası yakın zamanda Werner'ın paranoyalarından ve endişeli halinden herkes haberdar olduğu için çok da ciddiye alınmıyor. Zaten ciddiye alınsa da böyle bir durumda yapılacak bir şey ne yazık ki yok. Bir adamın duyduğu bir telefon konuşmasına dayanarak Debra'yı tutuklama ihtimali yok kimsenin. Bu arada Cruz ve kızlar Debra'nın sorunlu bir insan olduğunu biliyor ancak Werner'ın endişelendiği kadar tehlikeli olabileceğini düşünmüyorlar asla. Bir gün Werner, Cruz ve kızlara onları en sevdikleri İtalyan restoranına götürmeyi teklif ediyor. Keyifle kabul ediyor onlar da bu teklifi. Akşam buluşmak üzere sözleşerek ayrılıyorlar. Cruz ve kızlar restorana giderek Werner'ı beklemeye başlıyorlar. Ancak gelen Werner değil, Debra oluyor. Cruz oldukça şaşırıyor tabii. Debra onların masalarına oturuyor ve Werner'ın duşta olduğunu, biraz gecikeceğini ve kendisine haber vermek için gönderdiğini söylüyor. Karşıdan bakınca buna nasıl inanıldığını anlamak çok güç ancak başta bahsettiğim gibi insanlar Debra'nın ne kadar iyi bir oyuncu ve manipülasyon ustası olduğundan sıklıkla bahsediyorlar. Ve Cruz sahiden de Werner'ın Debra'yı göndermiş olduğuna inanıyor. Zaman geçiyor ve Werner gelmiyor. Debra onları Werner'ın kendilerini ektiğine ikna ediyor ve hep birlikte dans etmeye gitmeyi teklif ediyor. Cruz o esnada asla Werner için endişe etmediklerini ve bu teklifi de seve seve kabul ettiklerini anlatıyor. Dediğine göre Debra'nın insanlar üzerindeki etkisi büyü gibi bir şeymiş. Sonuç olarak Debra, Cruz ve kızlar dans etmeye gidiyorlar. Geç saate kadar birlikte eğleniyorlar. Cruz ve Stephanie dönmek istediğinde Eva biraz daha Debra ile kalmak ve gece babasında kalmak için izin istiyor annesinden. Debra onu babasına bırakabileceğini söyleyince de Cruz bunu kabul ediyor. Eva ve Debra bir süre daha eğlendikten sonra eve dönmeye karar veriyorlar. Bu arada bu esnada saat sabaha karşı dört. Eva'ya kapıya kadar eşlik etmek istiyor Debra. Eva kabul ediyor ve yürümeye başlıyorlar. Kapıya yaklaştıklarında Eva bir gariplik seziyor çünkü evden çok yüksek bir müzik sesi geliyor ve bu babasının bu saatte asla yapacağı bir şey değil. İkili eve girerek Werner'a sesleniyorlar ancak yanıt alamıyorlar kendisinden. Eva koşarak ikinci kata çıktığındaysa bir daha asla aklından silinemeyecek o manzarayla karşılaşıyor. Babası çıplak ve kanlar içinde yerde yatıyor.
Eva bağırarak dokuz yüz on bir aramasını söylüyor Debra'ya. Ancak Debra direkt olarak polis merkezine gitmeleri gerektiğini söyleyerek Eva'yı ikna ediyor. Birlikte polis merkezine gidiyorlar ve Debra polislere eşinin intihar ettiğini söylüyor. Bunun üzerine Cruz ve kızlar Debra'ya inanarak ne kadar büyük bir hata ettiklerini çok acı bir şekilde öğrenmiş oluyorlar. Ancak ne yazık ki artık çok geç. Polisler olay yerine geldiklerinde bunun bir intihar değil cinayet olduğunu kolayca anlıyorlar. Werner tam on dört defa vücudunun farklı yerlerinden otomatik bir silahla vurulmuş. Etrafı mermi kovanlarıyla doluymuş. Ancak ne yazık ki olay yerinde hiçbir parmak izi bulamıyor yetkililer. Debra ile tekrar görüşüyorlar ve Debra onlara Werner'ın kazandığından çok daha fazlasını harcadığını, yani aslında epey borcu olduğunu anlatıyor. Borçlu olduğu kişilerden biri tarafından öldürüldüğünü düşündüğünü söylüyor. Ancak polis bunu mantıklı bulmuyor çünkü borçlu olduğu kişiler Werner'ı öldürürse bu borçlarını asla tahsil edemeyecekler. Haliyle polis Debra'nın aksine bu kişilerin Werner'ı öldürmeyeceğini düşünüyor. Elbette bu esnada polisle Cruz ve kızlar da görüşüyorlar. Kızlar Debra ve babalarının yeterli paraya sahip olduklarını, Debra'nın bu para sayesinde arkadaşlarıyla her gece dışarı çıktığını, aynı zamanda da Debra'nın babalarını John isimli bir adamla aldattığını anlatıyorlar. Aynı zamanda Werner'ın avukatı da Werner'ın öldürülmeden önce ona gelerek anlattığı olayı polislerle de paylaşıyor. Bildiğiniz gibi Werner avukatına giderek Debra'nın telefon görüşmesini duyduğunu ve kendisini öldüreceğini düşündüğünü söylemişti. Aslında tüm bu tanıklardan dinlediklerinin ardından polis Debra'dan oldukça şüpheleniyor. Ancak olay yerinden kanıt olabilecek hiçbir şey ne yazık ki çıkmıyor. Bu arada Debra Werner'ın evine ve kişisel mal varlığına el koyuyor yasal olarak hala eşi olarak göründüğü için. Bu esnada da Werner'ın sekiz yüz bin dolarlık hayat sigortasının dört yüz elli bin dolarını alıyor. Biliyorsunuz Werner öldürülmeden önce bu sigortadan Debra'nın çıkarılmasını ve ölmesi durumunda da bu paranın kızları Stephanie ve Eva'ya kalmasını istemişti. Ancak ne yazık ki o esnada Werner'dan çok daha hızlı davranan Debra, evrakta sahtecilik yaparak Werner'ın imzasını taklit ediyor ve kendisini yenilenen poliçedeki tek isim olarak belirliyor. Elbette bu sigorta şirketinde anlaşılabilecek bir durum. Bu nedenle sigorta firmasından da bir suç ortağı buluyor kendine. Bu kişiye üç bin dolar ve para karşılığında tek seferlik bir ilişki teklif ediyor. Etik değerleri olmayan bu adam da bu teklifi kabul ediyor. Sonuç olarak Werner'ın kızlarına bırakmak istediği sekiz yüz bin dolar da Debra'ya kalmış oluyor.
Bu arada Debra'nın bu sekiz yüz bin doların dört yüz elli binini çekmiş olma sebebi mahkeme kararıyla bu poliçeye el koyulması, yani bazı sınırlamalar getirilmiş olması. Ancak yine de paranın yarısından fazlasını elde etmiş oluyor Debra bu durumda. Zaten bu olay cinayet için bir kanıt olarak kabul edilmediğinden dolayı Werner'ın ölümüyle alakalı yine suçlanmıyor Debra. Bu arada Werner'ın ölümünden sekiz ay sonra da John'dan ayrılıyor ve hayatına yalnız ve zengin bir kadın olarak devam ediyor. Sene bin dokuz yüz seksen dörtte Kenneth isminde bir silah kaçakçısı sorgulanmak üzere polis merkezine getiriliyor. Bu adam illegal bir şekilde silah alıp satıyor ve kayıtlarda da Werner'ın öldürüldüğü modelde bir silah kullandığı yazıyor. Elbette aynı tip silaha sahip birçok insan olabilir. Ancak Kenneth'ı önemli bir tanık haline getiren bir özelliği daha var. Bu silah kaçakçısı bir süre John ve Debra ile birlikte John'un babasının evinde yaşamış. Polisler kendisine Werner'ın durumuyla alakalı bir bilgisi varsa paylaşmasını söylüyorlar. Kenneth bunu, bu bilgilerin kendisine karşı kullanılmaması ve kendi suçlarında indirim karşılığında kabul ediyor. Polislere John'un kendisine gelerek Werner'ı öldürmesi karşılığında elli bin dolar teklif ettiğini ve kendisine bir silah verdiğini anlatıyor. Söylediğine göre deneme atışı yaparken silahın arızalı olduğunu fark eden Kenneth işi almaktan vazgeçiyor. Bunun üzerine polis Kenneth'in üzerine bir dinleme cihazı takarak Debra'nın yanına gitmesini ve onu konuşturmasını istiyor. Kenneth denileni yaparak cihazla birlikte oraya gidiyor ancak Debra ile konuşurken dinlendiğini belli edecek tavırlar sergileyince Debra konuşmuyor. Kenneth'ın da polisle yaptığı anlaşma geçersiz sayılıyor. Debra'yı cinayetten tutuklamak için yeterli kanıt bulamayan dedektifler onun hakkında sigorta poliçesinde yaptığı imza taklidi nedeniyle bir dolandırıcılık davası açıyorlar. Bu arada tüm bunlar kısa bir süre içerisinde gerçekleşiyor gibi düşünülmesin. Tüm bu insanların konuşması, delillerin netleştirilmesi ne yazık ki yedi sene gibi bir zaman alıyor. Sonuç olarak Debra, John ve Kenneth dolandırıcılık ve Werner'ın cinayeti gibi suçları içeren birçok suçlamadan yargılanıyorlar. Debra yaptığı dolandırıcılık nedeniyle yirmi iki seneye mahkum ediliyor. Aynı şekilde John on altı yıl hapis cezasına, zaten hali hazırda hapiste olan Kenneth da yirmi sene ekstra hapis cezasına çarptırılıyor. Bu arada bahsetmiş olduğumuz sigorta şirketi çalışanı da iki senelik bir hapis cezası alıyor. Ancak ne yazık ki bahsi geçen bu kişilerin hiçbiri Werner'ın cinayetiyle alakalı ceza almıyorlar. Bu cezalar diğer suçları ile ilgili. Ve aynı zamanda Debra tam on iki sene sonra salıveriliyor. Yani aslında kimse bu olayla alakalı cezasını çekmiyor. Ayrıca Werner'ın ölümüne neden olan o silahı ard arda ateşleyenin kim olduğu da hala net değil.
Bu cinayeti Debra'nın yönlendirmesiyle John'un işlediği düşünülüyor. Ama konuyla ilgili sizin fikirlerinizi de duymayı çok isterim. Instagram'da vaka paylaşımının altına yazarsanız olay üzerine konuşabiliriz. Evet, bugün hayatını değiştirme umuduyla geldiği Amerika'da vahşi bir cinayete kurban giden Werner'ın hikayesini konuştuk. Umarım sonuna kadar ilginizi kaybetmeden dinlemişsinizdir. Bir sonraki bölümümüzde tekrar görüşmek üzere. Herkese sevgiler.